Lahmacun cini lütfen on sekiz yaşından küçükler izlemesin ve dinlemesin. Bir gece Ahmet ile babasının karnı acıkır ve lahmacun sipariş ederler. Lahmacunların kokusuna ve tadına aldanıp nefsini yenik düşen Ahmet ve babası besmele çekmeden lahmacunları yemeye başlar. Bir, iki, üç derken lahmacunları götürürler ve lahmacunun içinden lahmacun cini çıkıp Ahmet'i ve babasını götünden siker. Eğer bu videoyu on yerde paylaşmazsanız lahmacun cini sizin de götünüzü sikecek.
Ne? Olsun görüyor. Ne ya? Anam. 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 Ne ne ne? Sana ne?
Çalsın davul çalsın.
Zikir halka kurulsun, Allah lafzı vurulsun. Allah Allah dedikçe kalpte huzur bulursun. Zikir halka kurulsun, Allah lafzı vurulsun. Allah Allah dedikçe kalpte huzur bulursun.
La ilahe illallah, Nur Muhammed sallallah, Hasbi Rabbi cellallah, ma fi kalbi gayrullah. La ilahe illallah, Nur Muhammed sallallah, Hasbi Rabbi cellallah, ma fi kalbi gayrullah.
How do girls sleep? How do boys sleep?
Ben baş koymuşum bu yola. Sizleri duy... Ricardo ne yapıyorsun? Şey yapmıyorum hocam. Siz ikiniz ayrılın. Kalk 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 kalk. Siktir git.
Green. Oppan Gangnam Style.
Yer siyah, gök beyaz Beşiktaş. Rakiplere karşı verirsin savaş. Zafere gidiyoruz yavaş yavaş. Ne güzel bir takımsın Beşiktaş.
Senin baba eşek. Kafama vurma abi. Bir daha yap.
Bir o kadarım inanın, çünkü ben de internette yaklaşık bir lirayım. Aga orospunun evladı seni.
Başlarız beni de yerine toz. Mermiler sıcaklar havalar boz. Korkma bak bize geleni vur. Rakip yok.
Şupur şupur beni öp, çutur çutur beni.
طويلة طويلة.